Arkadaşlar, bugün sizlerle Deco oynuyoruz. Kendisi çok iyi bir oyun. Size de indirmenizi tercih ederim. Şimdi şöyle girelim. Şöyle hop.
Hasan, ben sana şey göndermişim zaten.
He, bu arada söylemeyi unuttum. Yanımda kuzenim var. Şu anda biz Karaman'dayız. O yüzden fazla video çekmiyordum bu aralar. Evet.
Ben sana
Evet, daha şimdi geldik. Doğru. Anam kaçıyor kaçıyor. Ormana gittiler mi yakalayamıyorsunuz arkadaşlar. Hayır, hayır olmaz bu. İnşallah diğeri beni bekliyor. Bazen çok bekleyebiliyorlar çünkü. Lan neden beklemedin? Ya beklememiş ya. Ha ben böyle işe. Ya öldü. Öl, öl. Neden ölmüyor ya? Yarasalar neden çok zor ölüyor? Alın artık. Hadi be. Hayır, tam ormanın oradaymış ya. Bugün de şanssız mıyım bilmiyorum ha. Of, çok az. İki tane.
Tamam.
Maalesef reklama girdik. Özür dilerim. O yüzden
Başladık arkadaşlar.
evet.
Arkadaşlar, oyuna girdiğinizde böyle bir şey oluyor.
Şöyle.
Bazı yerlerde
Bu arada Eymen'in de Dinozorlar Diyarı videosu kanalı var. O yüzden onu da izlemeyi unutmayın. Sadece bir tane videosu var. Yeni video çekiyor şu anda. Beraber video challenge yapıyoruz.
bu videoyu
Dinozorlar Diyarı'nı izlemenizi lütfen tercih ediyorum. Çünkü kuzenimin videosu. Benim zaten bir sürü like'ım var, o yüzden benim ihtiyacım yok. Ama bana da abone olursanız sevinirim. Yani biz boşuna mı çekiyoruz? Bu videoları boşuna çekmiyoruz. O yüzden siz abone olun.
Bununla birlikte siyah polisten kaçış veriyoruz. Siyah
<laughs> Hapishane vallahi iyiymiş be. <laughs> Şuraya girelim bakalım. Bu neymiş ya? Tamam. Verelim. Tamam.
Olmadı. Niye olmadı ki bu?
Eymen, senin videon daha güzel olacak yoksa benim mi? Ama Roblox da çok iyi. Bence seninki olacak ya. Oğlum bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
Oğlum sen parkur prosu değil miydin? Roblox'u mu kaybettin lan sen yoksa?
Olursa ne alaka? Niye ilk video?
Ana. Fazla laf konuşmuyorum. Çünkü videoyu çabuk bitirmek istiyorum. Çünkü ben de Roblox videosu çekeceğim birazdan. Tamam. Yes.
Evet arkadaşlar, geçtim ve size söz verdiğim gibi geçip buraya tekrardan geldim. Arkadaşlar burası biraz zorlu. Arkadaşlar kuzenim de yanıma geldi.
Hadi bakalım. Devam. Yeah! Devam ki.
Hasan ben bu videoyu çekmedim.
Tamam, ben şu videoyu bu iki tur bir tur daha bitireceğim, sonra kapatırım. Hoppa. Bu arada Deca'da şöyle etkinlikler var. Böyle başka oyunlardan Deca'da para kazanabiliyorsunuz.
Aa, bu oyunu ben kesin oynamıştım. Çok güzel bir oyundu.
Uçabiliyoruz. Jetpack'imiz var. Kırmızı geldi. Tamam, bir tur daha oynayıp videoyu kapatacağım. Sonra part 2'sini çekerim bunun, merak etmeyin. Neden olmuyor ya? Arkadaşlar oyun takıldı, ben çekeceğim video. Tamam.
Oğlum ben bir
Arkadaşlar olmuyor, o yüzden bay bay. Ben videoyu kapatıyorum. Allah neden?